Yeminler etti, aşığım dedi. Kahpelik yapıp gitti ellere bak şimdi. Orospu olmuş lan veriyor harbi. elli lira verirsen gelir sana şimdi. Sen aşkı kalpte bulmadın işte. Bacak arasında gezdin her gecede be. Çok sevmiştim ben oysa delicesine. Kahpelik yapıp orospu oldu bak işte. Bu gece de ben sarhoşum neden? Bu hallerim senin yüzünden şeyda cidden. Pişmanım dedin lan bana harbiden. Umut verip siktir olup gittin sen neden? Dinle bunu sen Şeydacım cidden. Adapazarı çok küçük şehir harbiden. Denk düşerim lan ben senle harbiden. Yüzüme bakabileceğim mi söylesene sen. Hediyem olsun son kıtam sana. Kardeşimle yaşarım bir ömür valla. Caddedeki krolar siksin seni ya. Her gece anırırsın sen de inşallah. Lay la lay la lay. Lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay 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 la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay lay lay.